Merhaba. Canım sıkılıyor. Sıkılsın. İçime bir darlık çöktü. Çöksün. Ruhum daralıyor. Daralsın. Uyuyamıyorum. Uyuyama bir süre. İştahım gitti. Yediklerine say. Kimseye güvenemiyorum. Bir sürede güvenme. Ne çıkar? Bir sürede bunlarla yaşayın değerli arkadaşlar. Nedir bu öldüm, bittim, mahvoldum havaları? Sen insansın, insan. Bunlar da insanlık halleri. Aklıma olumsuz düşünce geliyor. Sorun aklına gelmesinde değil. Sorun o düşünceye olumsuz düşünce gözüyle bakmanda. Aklıma olumsuz düşünce geliyor. Sen bir düşünceyi olumlu olumsuz diye ayırırsan, beynin elbette ki olumsuz diye tanımladığı, algıladığı, olumsuz diye zihnine kaydettiği bir düşüncenin geliş gidişinden rahatsız olur. Lafa bakın arkadaşlar, aklıma olumsuz düşünce geliyor. Sanki akla sadece olumlu düşünce gelecek, olumsuzlar gelmeyecek. Olumsuz düşünce nereye gidecek? Olumlu akla gelecek, olumsuz böbreklere mi gidecek? Düşüncenin olumlusu olumsuzu olur mu? Düşünce düşüncedir. Her düşünce doğru, yanlış, olumlu, olumsuz her tür düşünce beyne gelir gider. Siz olumlu, olumsuz diye tanımladığınız zaman beyninizin olumsuz diye tanımladığınız düşünceye olan duyarlılığı artar. Duyarlılık arttığında hassasiyet artar. Hassasiyet arttığında etkilenme ortaya çıkar. Var olan etkilenme de artar. Bakın, sizin takıntı dediğiniz problemden etkilenmenizin sebebi aklınıza düşüncenin gelip gitmesi değil. Bir tür düşünceye içeriğine bakarak olumsuz gözüyle bakmanız. Bunu size statüko öğretti. Tanımladı. Şu düşünceler olumlu, bunlar olumsuz. Bu ne demek? Ey insanoğlu, bak bu olumsuz dediğin düşünceyi beynine olumsuz olarak kodla. Böylece olumsuz olarak gördüğünden dolayı buna duyarlılığın artsın. Çünkü insan bir düşünceyi olumsuz görür de, bir şeyi olumsuz görür de ona duyarlılığı artmaz mı? Haliyle hassasiyet de artacak. Çünkü duyarlılık artmışsa hassasiyet artar. Olumsuz demişsen, hastalık demişsen duyarlılık artar. Çünkü beyin ona ilgisiz kalamaz. Duyarlılık arttığı zaman otomatikman zaten hassasiyet artar. Hassasiyet arttığında bunun kaçınılmaz neticesi etkilenmektir. Statüko ne diyor? Olumsuz düşünce geliyor, sen hastasın. E gel seni tedavi edelim, bu düşünce gelmesin.
Yemin ederim ya bil-, bilmiyorum, ilkokul birinci sınıf zekasıyla ve algısıyla dahi baksanız saçma olduğu açık değil mi arkadaşlar? Tanımlamışlar. İşte şu düşünceler olumlu, bu olumsuz. Bir yerden bunlar tabii ki zihnimize empoze ediliyor. İlla ki kitap okumak gerekmiyor. Oradan buradan duyuyoruz. En azından birbirimize bu konuda Aa, olumsuz düşünce geldi aklıma vesaire. Akla arkadaşlar her türlü düşünce gelir. Bakın akla gelen hiçbir düşünceden dolayı Allah dahi günah yazmaz. Çünkü biliyor aklımıza her şeyin geleceğini. Bakın namazda dahi akla her türlü düşünce gelir. Onun için namazın farzlarından birisi değildir. Hani aklımızı teskin etmek, aklımızı bir takım olumsuz düşüncelerden ayıklamak. Bu istenmez. Çünkü bunu yapamayacağımız bilinir. Sadece ilgisiz kalmamız tavsiye edilir. Olumlu, olumsuz düşünce diye kategorize et. Böylece ha bak bu tür düşünceler olumsuz, haberin olsun. Zihnini bu noktada birazcık eğit. Bu olumsuz dediğimiz düşüncelerden kork. Bu olumsuz denen düşünceyle ilgili bir korku, bir kaygı koşullanması geçir. Böylece duyarlılığın artsın. Duyarlılık artacağından dolayı zaten otomatikman hassasiyetin de artsın ve böylece etkilen. Bunun sebebi olarak da o düşüncenin gelmesini göster. Düşünce geldi, seni etkiledi. E tedavi edelim, gelmesin. Mümkün mü bu? Senin böyle bir gücün var mı? Beyne gelip giden düşünceyi önlemek kimin haddine? Bunu kim başarabilmiş? Sen başarasın. Ver ilacı, uyuştur beyni. Ha, önlemiş oldun. Arkadaşlar, sorunumuzun sebebi takıntı dediğimiz düşüncelerin aklımıza gelmesi ya da gelmemesi değil. Sorun bu düşüncelerin aklımıza gelmesi değil. Sorun bir tür düşünceye içeriğine bakarak olumsuz gözüyle bakmak. Sen olumsuz olarak algılarsan beynin ona elbette ki yoğunlaşır. Beyin ona elbette ki kilitlenir. Elbette ki korku koşullanması, kaygı, endişe koşullanması içerisine girer. Elbette ki duyarlılığı artar. Şu insan düşman dediğin zaman ona olan duyarlılığımız artmaz mı? Ona rahat, relax, umursamaz davranabilir miyiz? Şu insan kötü dediğimiz zaman, şu olumsuz dendiğinde o şeye karşı duyarlılığımız artmaz mı?
Sorun aklınıza gelmesinde değil. Sorun aklınıza gelen düşüncenin olumsuz olduğuna, kötü olduğuna, zararlı, hastalık olduğuna inanmanız. O halde çare düşüncenizin, beyninizin bekçiliğini yapmak değil, aklınıza getirmemeye, geldiği zaman kovmaya çalışmak, akıntıya karşı kürek çekerek kollarınızı, bacaklarınızı, bedeninizi, ruhunuzu heder etmek, harap etmek değil, tak, bitap düşürmek değil, olumlu, olumsuz algınızı düzeltmek. Benim aklıma her türlü düşünce gelir. İster o sıklıkta, ister bu sıklıkta. Zaten bir tür düşünceye siz olumsuz düşünce gözüyle bakıp da bir kaygı koşullanması içine girdiğiniz zaman zaten o düşünce otomatikman bu kaygıdan dolayı sık gelir. Bakın, etkilenmenizin sebebi olumsuz düşünce gözüyle bakmanız, sık gelmesinin sebebi de olumsuz olarak algılamanızdan dolayı geçirdiğiniz koşullanma yaşantınız. Bakın, birisi etkilenmenizi, birisi sık gelmesini belirliyor. Statüko'da sizi beyin bekçiliğine zorluyor. Beyninizi uyuşturarak ya da terapilerle o düşünceleri aklınıza getirtmemeye çalışıyor. Sanki gelmesi seni etkiliyormuş gibi. Hayır, gelmesi etkilemiyor. Olumsuz düşünce gözüyle görmen sizi etkiliyor. Bu algınızın değişmesi gerekiyor. Bununla ilgili birçok videom var. Hepsinde birbirini tamamlayan önemli bilgiler mevcut. Lütfen bunları izleyin. Görüşmek üzere.